İbrahim, hoş geldin e-girişim'e. Gerçekten daveti kabul ettiğin için ayrıca teşekkür ederim.
Eyvallah, ne demek.
Bugün senin hikayeni dinleyeceğiz.
İbrahim Akman'ım, otuz beş yaşındayım. Ee, İzmir'de yaşıyorum. Ee, ve e, yaklaşık iki bin altı yılından beri girişimler yapıyorum. Ee, aslında insanlar son iki üç senedir e, şirketlerimizi ve ismimizi biliyor ama aslında bir geri dönük nereden baksam bir on beş senedir e, çeşitli girişimler yapıyorum. E, tabii bunun son on senesi profesyonel diyebiliriz ama on beş senelik geriye bıraktığımızda on beşe yakın da farklı farklı tarzda girişimler yaptık. E, şu an son iki senede çok popüler olan işte, e, Webtekno, Kafa Topu iki, e, üzerinde izmo, Masomo, Teknostore keza öyle, e, girişimlerimiz oldu. E, yaptığımız girişimlerin son bir buçuk senede iki tanesini exit ettik. Biri Teknostore, e, teknoloji dikeyinde bir e-ticaret sitesiydi ve, e, onu da yaklaşık bir sene önce, e, exit ettik. E, Masomo'yu zaten, e, dünya, işte Türkiye'nin en büyük exitlerinden biri ki dünyada bir altı sayıdır, e, sıralaması var. E, onu da Miniclip'e, Miniclip vasıtasıyla aslında Tencent'te satmış olduk. E, şu an için hala Masomo'nun yönetimi bizde ve zamanımın çoğunu da aslında hala Masomo almaya devam ediyor.
Peki bu kadar girişimi kurmak senin için nasıl bir süreçti? Hani yaklaşık beşe yakın şirketin kurucusun ve yöneticisisin. Hani bizzat da içerisinde yer alıyorsun. Tabii içerisinde kısmen sattıkların var, devam ettiklerin var.
Hı hı.
Hani bu kadar insanlar bir iki işi böyle kolay kolay kuramıyorken sen bu dört beş tane şirketi nasıl bir süreç içerisinde kurdun?
Dediğim gibi aslında hani bir anda böyle olan bir şey değil, on beş senelik bir tecrübe ve, e, yani biraz sonra da değiniriz ama çok da garip bir hikayem var benim. Yani internet, ben ilk internete girip internetten nasıl para kazanılır ya da yazan bir adamım aslında. Yani işin en temelinden buralara gelmiş bir adamım. Ne ben bu işin okulunu okudum, ne herhangi böyle bir şirkette çalıştım. Sadece hobi olarak başlayan bir iş buralara kadar geldi. Sorunun cevabına gelirsek, e, temelden, en temelden gelmemin verdiği bir sürü, e, kazanmak zorunda olduğum yetenekler oluştu. E, içerik üretmeyi de biliyordum. İşte, e, oyun nasıl eklenir, oyun nasıl yapılır, nasıl oynanır, en temelinden her şeyin olması bence, e, o bilgi birikimle beraber finalde doğru ortaklıklarla, doğru kişilere, e, görevler vererek yürümesini sağladı. E, özellikle şu an mesela Webtekno, e, Webtekno'ya ben, e, yani iki ayda bir bir kere gidiyorum desem yeridir. E, çünkü YouTube tarafı artık, e, işini bilen arkadaşların elinde, içerik tarafı keza öyle. Ben sadece gerekli kontrolleri yapıp, e, kısmen Skype üzerinden görüşmelerle Webtekno'yu yönetiyorum. Benim tam zamanım neredeyse aslında şu an Masomo alıyor. E, En özeti de şu, e, doğru kişilere doğru işi verip onlarla beraber gerekli iletişimi kurarak çok rahat yürütebiliyorsunuz aslında.
Peki şu an ne kadarlık büyüklükteki bir ekibi yönetiyorsun? Yani toplam bu birkaç şirkette kaç çalışan var?
E, şu an e, tam net rakam direkt söyleyemem ama yani dört şirkette ortalama yüz kırk kişi diyebiliriz toplamda. E, zaten bunun çok büyük bir tarafı Masomo, seksen beş civarı Masomo tarafı. Masomo'daki iş alımları tabii ki profesyonel bir İ K gerçekleştiriliyor. Artık orası çok farklı bir yapı oldu, çok farklı bir boyuta geldi. E, ama daha çok izmo tarafında da e, yine o işin başındaki ekip lideri kimse e, genelde iş alımları o yapıyor. Ben çok nadir durumlarda görüşme yapıyorum. Birebir be-, benimle çalışacaksa görüşme yapıyorum daha çok. Yani dediğim gibi birine bir görev verip o görevi tamamen ve sorumluluğu almasını sağlamak üzerine bir iş yapış şeklim var benim. E, bu video tarafında bir editörse mutlaka video ekibinin başındaki e, arkadaş o arkadaşı bulmalı. Onunla iletişime geçmeli, e, görüşmesini yapmalı. İçine sindikten sonra gelip benimle konuşup evet ben bu arkadaşı almak istiyorum deyip e, kendi işe alıyor aslında. Dediğim gibi bana bağlıysa ve ben görüşeceksem o zaman ben işin içine giriyorum.
Ekibi kurma sürecinde ve şirketi büyütme sürecinde hiç yaşadığın böyle enteresan hikayeler var mı? Yani ne tür zorluklardan geçti?
Şöyle diyebiliriz, yani aslında beni en çok zorlayan e, Masomo gibi bir şirket kurarken e, dünyada artık e, global e, piyasada da isim yapmış, e, rekabete hazır durumdayken buralara getirdiğimiz ilk hallerinde e, gerekli e, ekip arkadaşlarını bulmakta çok zorlanıyorduk. İzmir'de olmanın verdiği bir dezavantaj vardı burada. Beni en çok zorlayan e, Masomo'yu e, istediğimiz ekip haline getirebilmek tarafıydı. Diğer türlü e, ilk kurulduğumuz aşamalarda hep yakın arkadaşlarımı aslında ben bu işe adapte ettim. E, sektörle alakası olmayan ama işte dediğim gibi biraz zeki, biraz akıllı, biraz da istekli, öğrenme niyeti olan ekip arkadaşlarını aslında işin içine dahil ettim. Öyle bir büyüme gerçekleştirdik. Arkasından daha e, hem gelirimiz arttıkça hem hedeflerimiz arttıkça daha e, konuya hakim arkadaşları büyüte büyüte iş buralara geldi. Şimdi bu soru o kadar genişlememin sebebi şimdi her şirkette göre farklı cevap veriyor olmam gerekiyor. İzmo'nun duruşu ve yapış, iş yapışı farklı, Masomo'nun farklı, işte Teknosor'un farklıydı. Şu an mobil uygulama şirketimiz var, onun farklı. Hangi şirket adına, hangi şapkayla konuştuğuma göre bu sorunun cevabı değişiyor. Ama en temel özelliği e, her zaman e, öğrenmeye e, aç, e, kafası çalışan diyorum ben ona, bazen kızıyorlar ama kafası çalışan, e, öğrenme istekli arkadaşlar e, her zaman bizim işimize geldi ve e, onlarla beraber işi öğreterek çok daha hızlı büyüdük.
Girişimci olmanın en zorlu yanlarından bir tanesi zaman yönetimi. Peki sen gerek özel hayatın, birkaç şirket, zamanını nasıl yönetiyorsun?
Ee, yani belli bir zamana kadar özel hayat diye bir şey yoktu aslında. Ee, ya hayatınız aslında girişimleriniz, girişiminiz oluyor. Ee, benim de e, artık ve hatta bunu başarı kriterlerinden biri olarak da sayabilirim. Her hangi, hangi sektöre giriyorsan, diyelim ki tek, webtekno, yani ben süper teknolojik bir adam değilim ama işte oradaki boşluğu görüp işte yapabileceklerimizi planlayıp o e, işe girdiysek o işi e, hobim haline getirmeye çalışıyorum. Şu an e, tüm telefon modellerine hakimim, e, yeni özellikleri takip ediyorum, içselleştiriyorum aslında o tarafı. E, bunun çok avantajlı ve önemli olduğunu düşünüyorum e, bu tarafta. Çok fazla şey sayabilirim e, şu an. Yani öneri gibi olsun istemiyorum. Ben öneri verildiğinde biraz kızıyorum çünkü. Herkes çünkü o önerileri e, gerçekten yapılması gereken şeyler gibi algılıyor. Bence konuşulan şeyler daha çok e, bu adam bunu niye söylüyor, bu adam bunu nasıl başarmış, e, ben buradan ne anlamalıyımı öğrenmek gerekiyor bence girişim dünyasında. E, yoksa e, dinlediğim tüm konuşmalarda e, herkes sihirli bir şeyler söyleyecek ve her şey süper olacakmış gibi bir e, durum oluşmaya başladı. Bu beni biraz rahatsız ediyor. Biraz hazır alışmak gibi oluyor. Biri bir şey söyleyecek ve o söylenen her şey e, benim de hayatımı değiştirecek ve işte işlerim çok iyi olacak. Aslında değil. Herkesin değişkenleri farklı, işleri farklı. Önemli olan bence e, gerçekten yaptığınız işi sevip e, ona odaklanıp e, uzun vadeli bir plan, ayakta sürdürülebilir bir plan yapıyor olabilmek. E, bence şu anki girişim sektöründe en büyük sorun bence bu.
Aslında burada girişimcilerin de yaşadığı sorunlardan birine değindin. Hep böyle bir motive olmayı bekliyoruz. Birinin gaza getirmesini bekliyoruz. Ya da Steve Jobs, işte Mark Zuckerberg, Bill Gates gibi kişileri kend-, örnek almaya çalışıyoruz.
E, ya bence söylediğim kişileri mutlaka takip etmeliler, okumalılar. Ama onlara örnek alıyor olmak, onların yaptıklarının aynısını yapıyor olmak bana çok garip geliyor. Yani e, başarının bence evrensel bir tanımı yok. Doğal olarak girişimcilikte de sihirli başarı sırları diye bir şey yok. Ama yapıldığına çok şey katabilecek öneriler olabilir aslında. Ya da yapılan şeylerin neden yapıldığını algılamak üzerine konuşuluyor olması gerektiğini düşünüyorum ben. E, bence bir girişimcinin kendini çok iyi tanıması gerekiyor. E, neyi çok iyi yaptığını veya neyi çok kötü yaptığını, e, zayıf yönlerini, güçlü yönlerini bilmesi gerekiyor. E, çünkü zorlu şartlarda ne ya da iyi şartlarda verebileceği tepkileri önden, önceden kestirebilmesi lazım. Yoksa dediğim gibi işte X kişinin yaptığı her şey e, sizde uyumlu olacak ve size başarılı olacak diye bir durum yok. E, işte e, eskiden hep okuduğumuz yazılarda çok zengin olmuş insanlar sabah altıda kalkar, beşte güne başlar, dörtte güne başlar, işte şöyle yapar. Bana mesela çok komik gelir böyle konular. E, ben mesela beni sabah altıda kaldırırsanız muhtemelen benden hiç performans alamazsınız. Benim <laughs> güne başlayış tarzım on on buçuk arası olması gerekiyor. Akşamları daha iyi çalıştığımı düşünüyorum. Ben buna göre bir iş yapış modeli oluşturmalıyım. Yoksa sabah altıda herkes kalkıyor da ben kalktığımda muhtemelen şu an yaptığım girişimlerin çoğu olmazdı. Çünkü kalktığımda sinirli olup <laughs> yani başarılı olma ihtimali çok düşük olurdu.
Bu iş bir tutku işi, bu iş kendi tanıma işi. E, ne iş yaparsanız, hangi sektörde olursanız olun daha çok kendinize göre bu planlamaları yapmalısınız. E, başarı bir kıyafet gibidir derim ben aslında. E, herkesin kıyafeti, tarzı, giyim şekli farklıdır. Ama bir kıyafete ihtiyacı vardır, bu kesin. O kıyafet mutlaka olmalı ama tarzınıza göre giymenin yollarını bulmalısınız. E sen siyah tişört giymeyi seversin ve sana yakışıyordur. Bana siyah yakışmak zorunda değildir. Tişörte ihtiyacım olduğunu bilirim ve kendime göre olanını aramak ve bulmakla yükümlüyümdür. Bu aslında zaten farklı olmayı bence ortaya çıkartıyor. O yüzden bence girişimcilerin kendi olmasına ihtiyacı var. Bence takip etmeliler. E, mutlaka hayatlarını okumalılar ama örnek alıyorum ve birebir klonluyorum davranışı bana çok yanlış geliyor. Şimdi gri tişört giymek yerine gerçekten onu neden yaptığını anlayıp evet bu bana zaman kaybettiriyor. Ben de sabahları yarım saat dolabın önünde e, ne giyeceğime bakıyorum, saçlarıma bakıyorum ve bence bunu ya daha verimli yapabilirim deyip gerçekten bunu hayatına entegre edebilirsin. Ama neden yaptığını anlayarak entegre edebilirsin. O siyah giyiyormuş, ben grisini giyeyim değil. Benim böyle bir şeye ihtiyacım var mı? Ben yaparsam ne kazanırım ve bu benim hayatımda ne değiştirir'e bence kafa yormak gerekiyor. Bu da aslında biraz işte dediğim gibi bir şeyleri anlayıp analiz edip doğru olduğuna emin olduktan sonra hayatına katmakla alakalı bir durum bence.
Şimdi biraz şirketlerine geri dönelim. Bu süreçte nasıl bir büyüme sağladın?
İzmo çatısına kadar hiç yatırım almadık. Kafa Topu bir çıktığına dahil hep öz kaynaklarımızla devam ediyorduk. Webtekno'nun kuruluşu, büyüme evresi tamamen kendi öz kaynaklarıyla devam ettik ki Webtekno hiç yatırım almadı. Hala kendi öz kaynaklarıyla devam ediyor. E, Kafa Topu bir İzmo bünyesine çıktıktan sonra e, Türkiye'de başarılı oldu ve artık yurt dışına açılmaya başladığı an orada işte bir birleşme söz konusu oldu. Aslında Masomo e, Erdem Yurdanur Londra'da kurduğu bir şirketti. Onlar bize yatırım yapmak istedi. Bizim artık İzmo diye bir şirketimiz varken tek iki oyun şirketi olmasın ve tek oyun şirketine döndürelim diye bir karar çıktı. Masomo aslında şu anki halini aldı. Orada bir yatırım söz konusu oldu ama o yatırım hiç kullanmadı şirket. Sadece kendi güvende hissetmek için kasasına koydu ve yurt dışına açılırken olası bir problemde kullanacaktı. Orada da hiç gerek kalmadı. Çıktığı gibi çok büyük bir başarı yakaladı. E, yatırımcı konusunda e, ki devam ettiğimizde Masomo'yu Miniclip satın aldığında da içeriye hiç para koymadı. Şu ana kadar e, yaptığı tüm Masomo'nun yatırımları, büyümesi kendi öz kaynaklarıyla oldu. Bu bence çok büyük bir şanstı. E, ve e, daha özgüvenli olmamızı sağlıyor açıkçası. Yani yatırımcının parasını harcarken biraz daha e, belki tedirgin olabilirsiniz. Ama bizim şu ana kadar geldiğimiz durumda daha çok e, kendimiz kazanıp kendimiz onunla büyümeye devam ettiğimiz için e, çok daha avantajlıydık.
E, Erdem Yurdanur'a tabii ki ayrı bir parantez açmam lazım. Erdem Yurdanur'u ben bir yatırımcı olarak görmüyorum. E, Erdem Yurdanur benim bir abim, bir mentörüm aslında. E, iş yapış şeklini çok beğeniyorum. E, ve e, hani eğer hakikaten birini takip edeceksem evet Erdem Yurdanur'u takip ederim açıkçası. E, çünkü e, dediğim gibi bazen girişimlere e, yatırımcı alırken sadece paraya odaklı düşünülüyor. Ve bu e, uzun vadeli problemler yaratabilir. Akıllı para diyorlar. Ben aslında para kısmını da komple atıyorum. Gerçekten o işe e, beyin gücünü koyabilecek ve bir şeyler geliştirebilecek yatırımcı olması da bence çok önemli. Yoksa sadece parayı verdiği için e, sizin aldığınız kararları sorgulayabilecek ya da bunları e, doğru veya yanlış tam bir fikir olmadan sadece paranın gücüyle e, zorlayıp kolaylaştırabilecek birinin bence içeride olması en azından tekrar diyorum benim iş yapış şeklime çok uygun değil. E, ben yatırımcının da işinden anlayanını tercih edenlerdenim. En azından e, gelişmesine ve e, büyüme aşamasında mutlaka e, mantıklı fikirleri olması gerekiyor. E, bahsettiğim gibi şu ana kadar gelen aşamada evet yatırım aldık ama o yatırımın bir, bir lirasına dokunmadan büyüyerek geldik. O yüzden e, bu anlamda da farklı bir e, durumdayız.
Şirketlerin düşündüğünde e, yola çıkarken ki hayal ettiğin noktada mısın veya henüz o noktada değilsen daha alman gereken ne kadar yol var? Yani şu an hedeflerine ne kadar uzaksın ve bundan sonraki hedefin ne bu şirketler, e, bu şirketleri düşünürsek?
Gün birde kurduğum hayalin çok ötesindeyim. Bunu e, kimse yadsıyamaz. on beş sene önce odada bunları düşündüğünüz zaman bu kadar vizyoner olamıyorsunuz. En azından kendi adıma söylüyorum. E, mutlaka e, iyi işler yapabileceğimizi düşünüyorduk ama Masomo çapında bir iş çıkartıyor olmak çok daha gurur verici. on beş sene önce e, o odada o kadar vizyoner olamıyorsunuz ama insan çok hızlı adapte oluyor ve hedeflerini büyütmekte e, gayet de hızlı olabiliyor. Ve özellikle e, şunu da çok söylüyorum. E, gene bana kızıyorlar. Ben genelde biraz böyle sivri dilliyim ama daha sonra insanlarla ve bu işleri yapan adamlarla tanıştıkça e, aslında o kadar da gözünüze büyüttüğünüz kadar olmadığını görüyorsunuz ve yani bunlar yaptıysa benim yapmam ihtimalim çok az diye kendinize biraz özgüven geliyor. O yüzden bence biz daha yeni başladık. Çünkü Masomo'nun satışıyla beraber elde edeceğimiz çok büyük bir e, maddi kaynağı bundan sonra yeni işlerimizde yatırıyor olabileceğiz ve bu da çok büyük bir e, bizim için e, hızlı büyümemizi sağlayacak bir sebep olarak görüyorum ben. Bundan sonra yapacağımız ilk şey aslında e, daha global anlamda başarılı bir şirket yaratmanın hedefleri. Bu tabii ki oyun şirketi olmaz ama e, uygulama anlamında bence bir boşluk olduğunu düşünüyorum. E, tekrar tüm ekiple beraber daha başarılı bir şirket ve Türkiye'de yine bunların çıktığını gösterebileceğimiz bir e, macera için hazırlanıyoruz diyebilirim. Fikrin bini bin para diye bir laf var ya, çok severim lafı. Yani fikir bence e, gerçeğe dönüşmeden bence hiçbir değeri yok. E, en azından şu aşamada e, muhtemelen e, en azından yüzde doksan beşi için söylüyorum. Bu düşünülen fikirlerin zaten çoğu düşünüldü ve yapılmaya başlandı bile. O yüzden bence düşünmekten ziyade harekete geçmek çok önemli. E, bir şeyleri yapıp gerçekten e, gösterebileceğiniz kıvamda ve inandığınızı, riske girdiğinize karşı ispatlamanız gerekiyor. Bir fikrim var, evet süper olacak. E, sen bunun için ne yaptın? Hiçbir şey. Sen biraz para verirsen senin parana riske girmek istiyorum dediğiniz bir yatırımcıyı ikna etmek bana çok komik geliyor. En azından kendi ayaklarının üstünde durmasa bile, yürüyebilecek hale getirmeseniz bile en azından ayaklandırmaya çalıştığınız bir hale olmalı. Ya bu ürün anlamında bir, eğer bir ürün e, yoksa şirket, yani şirketleşmemiş, daha şirketini kurmamış, hiçbir şey olmamış ama ben bir öğrenciyim, süper bir fikrim var, bana yatırım yapın demek bence komiklikten başka bir şey değil açıkçası. E, o yüzden biraz daha ciddiyetle yaklaşılmalı bu işlere. Yok e, izledikleri filmlerdeki ya da işte okudukları kitaplardaki bazı e, hikayeler gibi olmuyor hiçbir şey. Bu zorlu yolda biraz bir şeyler e, vermeliler kendilerinden. E, yani şöyle bir sohbet bana çok komik geliyor. E, fikrim var. Evet. Şirket kurdun mu? Hayır. Ürün hazır mı? Hayır. E, piyasada rakipleri var mı? Var. Onlar ilerlerken sen şu an burada oturup bana bunu anlatıyorsun. Aslında senin bir anda çıkıp yapmaya başlayıp harekete geçip sonrasında hareketlendiği anda kafanı kaldırıyor olman lazım. Şu an projenden kafanı kaldırmaman gerekirken e, sen dışarıya çıkıp işte hatta e, fikrimi de söyleyemem, çok değerli. İşte daha önceki fikrim çalındı geyikleri de falan beni çıldırtıyor. Yani günde otuz kırk tane böyle mail alıyorum. Zaman kaybı bence.
Yeni girişimler kurma hayalin var mı? İşte dört beş dedik, bu altı yedi olur mu? Veya yeni oyun planları olabilir.
E, şu an yeni bir oyun üzerine çalışıyoruz. E, Kafa Topu'ndan sonra bir basket oyunu yapıyoruz. E, hedefimiz yani en geç Haziran, Temmuz gibi yayını almak e, tüm dünyada. E, ve Kafa Topu'ndan daha başarılı olmasını istiyoruz. Kafa Topu e, iki yüz milyon indirmeyi geçti e, ve bizim koyduğumuz hedefi aştı aslında. İlk daha çıkarken yüz milyon üzeri hedefimiz vardı. Şimdi basketbolda iki yüz elli milyon hedefi koyduk ve şimdiye kadar e, edindiğimiz tecrübeleri bu oyuna yansıtmayı planlıyoruz ve şu an içinde öyle olduğunu görüyoruz. Çok daha büyük, büyük bir ekibiz. Çok daha yetenekli ve tecrübeli bir hale aldık. E, çok daha iyisini yapacağımızı düşünüyoruz ve onun heyecanıyla e, şu an e, bizim için bu dönem biraz zorlayıcı olsa da ekipten ve ofisten ayrı kalmak e, tam gazla devam ediyoruz. E, dediğim gibi ortaya bir şeyler çıktı ama Türkiye ile birlikte tüm dünyada yayını almayı hedefliyoruz. E, Masomo özelliğinde bir buçuk sene daha burada olduğumuz için e, tabii ki planlarımız var. Tabii ki yani zaten ben şey diyorum, girişimcilik bir zehir gibi, yani bir yerden geldikten sonra bence çıkması çok zor bir ihtimal. Mutlaka yeni projeler, yeni fikirler daima oluyor ve daha siz de hem daha fazla gelişip daha da tecrübeli hale geldikten sonra e, daha fazla başarılı olacağınıza inanıyorsunuz. E, ve biz de aynı şeyleri düşünüyoruz şu an. E, Masomo macerasından sonra çok daha büyüklerini yapmak için e, ve Türkiye'den bu işlerin çıkabildiğini tekrar tekrar gösterebilmek için yolumuza devam ediyor olacağız. Ben Bornova Belediyesi'nde çalışan biriydim ve e, dediğim gibi hiç bu işin okulunu okumadan ve bir yerde çalışmadan hobi olarak başlayan internet dünyasıyla karşılaştım ve buranın büyüklüğüne tanıklık ettim ve dedim ki burada inanılmaz bir şeyler oluyor ve gidebileceği yerleri öngörmeye başladım. Burada olmalıyım. Ama bunu yaparken hiçbir fikrim yok. Ee, çok temelden geliyorum derken gerçekten çok temelden geliyordum. Yani internet, dediğim gibi Google'a girip e, internette nasıl para kazanılır e, de başlayan bir maceradan bahsediyorum. Bu bana aslında biraz zaman kaybı yarattı ve belediyenin ayrılır ayrılmaz kendi işimi kurup e, direkt bu kavgaya dahil olmak biraz bana zaman kaybettirdi. Keşke belediyeden sonra bir iki sene benzer işlerde, benzer şirketlerde çalışsaydım. Çok zaman kazandıracağını düşünüyordum bunun bana. E, aslında zaman kaybettiriyor gibi gözüküp zaman kazandıracaktı. Çünkü her şeyi deney yanıl yöntemiyle öğrenip çok zaman kaybettim. Ve öğrenmem gereken bir sürü şeyi de yanında öğrenmek zorunda kaldım. Bence şu an girişimciler bu yönden biraz şanslılar. Ee, işte bu teknopark tarzı yerlerin olmasıyla beraber ki uzun vadeli benim de böyle planlarım var. Ee, öğrenme, yani girişimci sadece işine odaklanması gerekiyor. Onun haricindeki işte muhasebesi, hukuku, ıvırı zıvırından ziyade öyle bir düzen kurmalı ki, kurulmalı ki sadece ürününe odaklanmalı ve o ürünün en iyisine sahip olmanın yollarını araması gerekiyor. Ee, ben bu ürüne odaklanma kısmına gelene kadar bir üç dört sene kaybettiğimi düşünüyorum. Çünkü çok gereksiz şeylerle öğrenmekle zaman kaybettim. Ee, bunu yaşamamak için dediğim gibi e, en temelde bir iki sene yapacağı, yapabileceğim internet şirketlerine benzer şirketlerde çalışıp o dünyanın nasıl yürüdüğünü görmek çok isterdim. Gençlere aslında o yönden biraz tavsiyem e, çıktıkları gibi kendi işlerini kurma macerasından ziyade bence en azından birkaç sene e, benzer şirketlerde çalışsınlar ki e, o dünyanın nasıl olduğunu öğrensinler. Bence bu çok büyük bir kazanç olur ve hız kazandırır. E, benim en büyük yaşadığım sorun buydu. Sonrasında dediğim gibi tamamen e, yolda öğrenerek ilerlediğim için e, çok da e, hızlı adımlar atmamayı tavsiye ediyorum. Bir anda e, çok büyük proje hayalleriyle değil, e, hep bir sonrası, bir sonrası e, ile ilerleyerek geldim. E, bir an, şu anda mesela biz mobil oyun yapıyoruz ama bir anda üç boyutlu bilgisayar oyunu hadi yapalım diyebilecek yetenekte bir ekip değiliz. Bunu hedef olarak koymak yerine en iyi mobil oyunu e, hedef koymalıyız. E, daha ufak adımlarla daha sakin ve e, öğrene öğrene tecrübe kazana kazana gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu iki süreç bence e, bahsettiğim bu on beş senelik sürecin belki beş senesini sadece bunları e, toparlamakla geçirdi. Keşke biraz daha önce bunları bilseydim de e, daha hızlı adapte olsaydık konulara.
Mesela soruyorlar ya işte hani bir fikrim var, ne yapmalıyım? E, bir yerden hayata geçir. Bu burada mükemmelliyetçilik olma konusunda yolda öğrenen biri olarak ne söylemek istersin?
Bence erken çıkmakta mutlaka fayda var. Ben onu ikiye bölüyorum aslında. Ürünün gerçekten e, müşteriyle buluşmasından ayrı bizim oyun sektöründe soft launch dediğimiz bir süreç var. Yani aslında her tüm müşteri açılmadan bir grup müşteriye açılarak o müşterinin aslında ne öğrendiğini, ne istediğini, ne bildiğini, ne umduğunu anlayarak ürünü ona göre geliştirmek çok önemli. E, tüm oyunlar zaten bunu yapıyor ve biz de şu an basketbol oyunumuzda da aynı şeyi uyguluyoruz. E, bir anda herkese açılmak yerine bence bir bölgede o ürünü e, en basit haliyle yayınlayıp müşterinin gerçekten sizin önemsediğiniz şeyleri önemseyip önemsemediğini anlamaları çok önemli. E, bu her ürün için geçerli. E, bir oyun için belki sizin önemsediğiniz e, geliştirmelerden ziyade çok daha farklı yerlere yöneli olabilir oyuncular. İşte burada iş dataya geliyor zaten. Hani datayı artık anlamlandırıp okumak çok önemli. E, bence çok ufak da olsa bir bölgede açılıp o ürünle en basit haliyle kullanıcıyla buluşturup bekledikleri rakamları, metrikleri o e, ürün üzerinde geliştirerek ilerlemeliler. Ve tabii ki orada öğrendikleri, tecrübe ettikleri durumu e, tüm müşteriye ulaştıklarında kendilerine göre bence en iyi hallerinin olması gerekiyor. Ama en iyi halde olacak diye bir ürün bir sene beklememeli. Mutlaka bir yerlerde o ürün arka tarafta müşteriye buluşmalı ve müşteri feedbackleriyle evrilerek son haline gelmesi gerekiyor. E, bence burada çok büyük hatalar yapılıyor. Özellikle müşteri e, ürüne aşık olarak e, daha iyisini, ki biz bunu benzer aslında Kafa Topu ikide de yaptık. Biz başarılı olanlardık. on sekiz ay sürdü Kafa Topu iki. Bence e, çok daha erken çıkabilirdi. E, şu an baskette mesela aynı hatalar yapmıyoruz. Kafa Topu iki başarısız olsaydı muhtemelen şirketin batmasına bile sebep olabilirdi bu. Çünkü on sekiz ay boyunca sadece bu oyunu yapmak ve başarısız olduğu durumda toparlamak çok zor olabilirdi. E, bence orada bir hata yapmıştık ama şansımız yaver gitti ve en azından Kafa Topu bir gibi oyun vardı ve ikide, ikide bunu e, devam ettirdiğimiz için biraz belki güven verdi bize. Ürüne aşık olmaktan ziyade bir bölgede deneyip mutlaka e, müşteriye iyi haliyle buluşturmalılar ama o ürünü e, müşterinin isteklerine göre oluşturmakları için de bir yerlerde müşteriyle buluşturmaları gerekiyor.
Girişimcilerin çoğu bir ürünü hayata geçirirken kendisi kullanıcısıymış gibi hareket ediyor. İşte içerisine yüz elli tane özellik koyuyor, yayına bir çıkıyor. Aslında müşteri ya da kullanıcı onun on tanesini bile kullanmıyor. Haftalarca uğraştığınız ve en çok güvendiğiniz özelliklerin kullanılmadığı oldu mu?
Evet oldu ama e, mesela şöyle örnek verebilirim. E, Kafa Topu'nda oynadıysan bilirsin. E, özel güçler e, diye bir bölümümüz var. Oyun içinde kullanıp fayda sağladığın.
Evet.
Bir yandan da karakterinin gücü var. Biz aslında bu karakterle özel güçleri kafamızda yüzde elli elli e, oyuncular e, ikisine beraber ağırlık vererek kullanacaklarını düşünüyorduk. Ama ilk çıktığımızda e, bu böyle olmadı. İnsanlar daha fazla özel güçlere ağırlık verdiler ve karakter güçleri biraz geri planda kaldı. Sonra onu dengelemek için bayağı uğraştık. Bir, bir ay, bir buçuk ayımızı aldı. Bir anda e, Kafa Topu birde e, bir özelliğimiz vardı. İnsanların işte bir anda oynadığı bir, e, birbiriyle yarışabildiği, maç yapabildiği bir özellik ve iki ayda geliştirdik. E, on beş gün geri kaldırdık. Çünkü beklediğimizden çok daha farklı kullanıldı. İlk bir hafta çok peak yaptı, sonra hiç kullanılmadı. İki ayımızı tamamen çöpe harcadık ve E, özellik tamamen kaldırdık. İşte aslında oradaki o tecrübesizlik, dataya bakmadan e, bence bu oyuna bu lazım dediğimiz e, şeylerden bir tanesiydi. Şimdi Kafa Topu iki ve yeni oyunumuzda tamamen aslında datayı okumaya çalışıyoruz. Her şey data. E, ne karar alıyorsak aslında e, datayla tecrübemizi birleştirmeye çalışıyoruz. Ve dediğim gibi bunlar da zamanla kazanılan tecrübeler en azından bizim için.
Girişimlerini genel olarak değerlendirdiğimizde global hedeflerin arasında neler var?
E, Webtekno'nun bir İngilizce versiyonu yok. E, olması çok saçma olur zaten. Yani Türkiye'de e, olup e, İngilizce teknoloji sitesi açıyor olmak çok akıl kârı bir iş değil. Çünkü rakipleriniz bu sefer çok acayip isimler olmaya başlıyor ve işin e, yani siz Apple haberi yaparken adam aslında e, Apple'ın belki de şirketin dibindeki e, ofisinden oraya giderek e, yapıyor. Size telefonlar ulaşırken e, bir ay sonra bu ülkede çıkıyorken e, onlar çıktığın ertesi gün gidip alıp incelemesini yapabiliyor. O yüzden doğru bir rekabet olmayacak, olamaz. E, eğer öyle bir şey olacaksa mutlaka Amerika'da işte e, bir ofis açıyor olmak gerekiyor. Webtekno'nun bence böyle bir hedefi olmamalı. Zaten çok da kendi adıma mantıklı olacağını düşünmüyorum. Webtekno Türkiye belki e, Azerbaycan ve MENA bölgesine daha ağırlık verebilir e, uzun vadeli. Ama e, YouTube tarafına daha iyi işler yapabilir. E, sadece Webtekno değil, YouTube'a özel farklı farklı e, kanallar özelinde olabilir. Global anlamda şu an e, Masomo'nun çok daha iyi yerlere gelmesi ve e, basketbolun aslında e, kafa topunun e, başarısının bir şans olmadığını, devamının gel, gelebileceğini ispatlayan bir şirket olduğunu gösterme zamanı bizim için. E, o yüzden çok önem veriyoruz. Çünkü genel olarak baktığınızda dünyada ikinci ve üçüncü oyun tutmuş e, arka arkaya şirket sayısı çok az. Çok büyük şirketler haricinde mobil oyun sektöründe böyle bir sıkıntı var aslında. E, bir oyunla bir anda çok büyük bir sıçrayış yakalayıp ondan sonra e, ikinci ve üçüncü oyunlarda istedikleri e, başarıyı yakalayamayan bir sürü şirket var. Biz aslında bunun böyle olmayabileceğini de Türkiye'de göstermek istiyoruz. E, basketbolla kafa topundan daha büyük bir başarı e, global ölçekli. E, şu an kafa topunun da yüzde altmış beş yetmişe yakını yurt dışında, global e, diğer ülkelerde oynanıyor. Basketbol tamamen Amerika ve Kanada odaklı. Amerika'da bir başarı istiyoruz. Amacımız e, dediğim gibi şu an global anlamda basketbolun e, kafa topundan çok daha iyi yerlere gelmiş olması.
Buradan gençlere yazılımcılık konusunda veya bu oyun sektörü tarafında ne önerirsin? Hani siz işe alım süreçlerinde gerçekten en çok ne sıkıntı yaşıyorsunuz? Bu yazılımcı bulmak da olabilir. Çünkü iyi yazılımcıların çoğu genelde e, fırsatını bulduğunda yurt dışına gidiyorlar. İzleyen genç kitleye ne söylemek istersin?
Bence yazılımcıların yaptığı en büyük hatalardan biri, yeni başlayan yazılımcıların Sektörel olarak karar verememeleri. Yani her şeyi yazarımdan ziyade bence ne yazmaya karar vermek. Yani oyun yazılımcısıyla e, işte bir ve mobil uygulama, web sitesi ya da e, işte belki e, sanayi tarafında, yazılımcı olma tarafında karar vermeleri gerekiyor. E, biz en çok o sorunu yaşıyoruz aslında game developer tarafında. Adam aslında yazılımcı e, ama nerede ilerleyeceği konusunda bir karar verememiş, farklı farklı diller öğrenmiş. E, game developer olmak için illa oyun oynamasına gerek var mı? Ben oyun oynasa süper olur ama e, biz e, bu tarafta böyle sıkıntılar yaşamaya başladık. Son aldığımız arkadaşlarımızın çoğu yani İzmir özelinde, İzmir'de bulamadığımız için yurt dışından ve e, şey, Türkiye'nin farklı şehirlerinden genç çok iyi yazılımcılar da çıkıyor. E, ama e, burada biraz daha ne istediğine karar veriyor olabilmek bence çok önemli. Hangi e, branşta kariyer hedefliyoruz? Yoksa ben yazılımcıyım, bugün oyun yazarım, yarın şunu yazarım. Bence çok doğru bir yaklaşım değil.
E, girişimcilik sektörünü düşünürsen veya işte yazılım veya teknoloji sektörünü düşünürsen İzmir'de ortam nasıl? Çünkü genelde yazılımcıların çoğu teknokentlerin yoğun olduğu bölgelerde toplanmış durumda. İşte Ankara, ODTÜ Teknokent, işte Bilkent, işte İstanbul'da İTÜ var, Yıldız var. Hani İzmir ekosistemini böyle biraz değerlendirmen gerekirse hiç yaşadığın sıkıntı var mı? Yani Ankara'dan, İstanbul'dan maaşını, kirasını, yolunu, her şeyini verip getirttiğiniz yazılımcı oldu mu?
Çok. Yani son dönemde neredeyse e, hepsi e, şey, İzmir dışından. İzmir içinden bulmak çok zorlaştı. Zaten iyi olan hepsini aldık diyorum ben zaten. Yani alabileceğimiz, kendi işini yapman ne kadar iyi yazılımcı varsa e, biz Masomo'ya aldık. E, şehir dışından getirdiğimiz arkadaşlarımız için taşınma yardımı yapıyoruz zaten. Mümkün olduğunca onun kafasında şehir değiştirmenin sorun olmayacağı şekilde bir plan yapmaya, neredeyse e, kiralayacağı eve kadar yardım etmeye kadar, eşyaları nasıl getireceğe kadar yardım ediyoruz. Yeter ki e, dediğim gibi bu sektörde kariyer yapmayı hedeflesin e, ve e, evet ben Masomo'da çalışmak istiyorum desin. E, bu anlamda e, Türkiye'de şirketler arasında e, oldukça e, rekabet var e, ve olmalı da bence. Rekabet de hem e, sektörü canlandırıyor hem de e, yeni e, yazılımcıların kendi geliştirmene sebep oluyor. Biz de elimizden geldiğince bu tarafta bir şey yapmaya çalışıyoruz.